Geç abi, geç.
Vekilleri böyle çektiler.
He?
Buradan çek. Ya buraya
ASYAPORT o şey yapsın ki.
Tören yapacak. Ersin abiden alırız.
Tabii tabii. Evet.
Takdimini yapıyor olacağız.
Ben de arkamda geçeyim.
Evet.
Damla Hanım.
Bakarsak.
Damla Hanım. Heh.
Tamam mıyız?
Evet.
Evet. Okay. Tamam. Ayça nerede?
Special day. I, I said thanks to uh, each of you. We are very glad.
Also we are very glad to see you here.
Tercüme. Tercüme.
Welcome.
And I said that uh, Madame Gulsum for me was only name. Now it's one, uh, one uh, lady, eh, one person. I am glad also for the each of you.
Thank you.
Gemimizin e, isim annesi Sayın Gülsüm Soyer kaptanımıza ona teşekkür ediyor. Thank you very much, Captain.
Evet.
I, I working uh, at uh, forty years in the M S C.
forty.
forty, forty. Maybe forty-one. I am master uh, since uh, twenty-one years. But it's the first time that uh, I have one celebration like this, and I am very glad.
Nice to meet you too.
Gidiyor.
Ne diyorsun? Şöyle bir fotoğraf o zaman hepimiz.
Aile fotoğrafı, evet.
We, we can organize one, one, one
Yes, yes.
Sayın Vekilim şöyle.
Gel gel.
Olmaz. Gelin geri. Gelin geri.
Gel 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 gel.
Bende de boşluk.
Fatih gel gel şu tarafa.
Biraz daha geri gidebiliriz isterseniz.
Giriyorsun kadraja. Gel böyle.
Şöyle biraz daha.
Ee, bir, bir iki kişi o, o tarafa geçebilir mi? Fahrettin Hocam geç sen de. Müdürüm bir kişi daha geçin o tarafa. Dengeleyelim.
Lo devo sbloccare però. Aspetta, lo devo sbloccare.
Evet, hazır mıyız?
O beyaz gömlekli kenara çekilsin.
Gel bana gel.
Devi premere due volte sono.
Çekelim. Evet.
Ben birine engel olmuyorum değil mi?
Evet.
Tamam mıyız? Tamam mıyız?